Roblox çekiyoruz değil mi Harun? Harun.
Evet, evet arkadaşlar. Bugün parkur oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Bugün parkur oynuyoruz. Harun, e, arkadaşlar bu parkur zor mu bilmiyoruz ama önceden oynuyorduk Harun'a. Gel Harun. Şöyle parkur için. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmuyoruz değil mi Harun?
Evet arkadaşlar.
elli aşama varmış. Biz ikinci aşamadayız. ellide bitireceğiz arkadaşlar. Video değil yani bunu. elliye kadar yapamayabiliriz, bilmiyoruz. Şu an ne kadar yapabilirsek. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
Arkadaşlar Roblox videoları devam etsin mi? Yorumlara yazın. Değil mi Harun?
Evet.
Ben de her şeyi deme Harun diyorum. Neyse arkadaşlar. Ay düşüyordum. Roblox videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olalım ve yorumlara yazalım. Harun neredesin? Dur bekle Harun. Dur.
Bak.
Yerinde dur şu an. Beraber ilerleyeceğiz. Dur. Dur dur dur.
Tırman.
Beraber.
Ay tabii efendim.
Dursana.
Hadi bakalım. Beceriksiz yaptı orada.
Arkadaşlar şu sarılı Harun. Bu kırmızılı benim, şu sarılı önümdeki Harun. Geç Harun oraya. Şu üstteki Harun Bey. Lan. Ne oldu? Bir aşama yüze gelmiş. O Harun ikisini de doğru bildi. Sonuncu da elendi. Ha ha ha. Ben geçtim. Şu an
Ya yine mi ya? Benden baktı.
şu an aşama on birim. Lan nasıl düştü?
Lan oğlum unuttum.
Aşama on birdeyim şu an. Gel. Gel hop şöyle hop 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 hop. Hiç zıplamaya basmıyorum. Hiç zıplamaya basmadım. Bunda hızlı ilerlemelisin çünkü bunlar yok oluyor bildiğime göre. Yok öyle değil galiba, bilmiyorum. Ha, bu yok oluyordu. Bu da olmuyor.
O, o.
Bu da olmuyor.
Lan.
Ya Harun niye üstünde zıplıyor?
Ne?
Yok bir şey yok. Lan. Hmm.
Aa.
on beş aşama on beş. on beşteyiz. Doğru bildi Harun yine. Lan nasıl doğru bildi? üçte üç mü yaptın? Dur bunlar düşüyor mu? Düşmüyor. Ha, hepsi aynıymış. Ben de diyorum Harun nasıl doğru bildi arkadaşlar. Çünkü Harun'un atladığını öbürünü atladım.
Ben
Yine aynı. Aynıymış hepsi herhalde.
oğlum Nasıl yapılıyor Allah?
Ne?
Neyse.
Neyse tamam. Harun biraz sesli konuş. Geçen videoda sesin çıkmamış hiç.
Lan çıkmış, yürü git, ben izledim videoyu.
Hayır.
Çıkmış, duyulabilecek kadar çıkmış.
Az az ön, az önce yayınladığım videoda baktım sesin çıkmıyordu.
Anladın mı?
Dün çektiğimiz yani geçen çektiğimiz videoda sesin hiç çıkmıyordu Harun. Az önce yayınladım arkadaşlar. Biraz sonra ulaşacak video. Ama bu videoyu bu videoyu yani çektik ama iki gün sonra yayınlayacağız.
Ha.
Yani yarın yarından sonra yayınlayacağız. Yarın değil öbürsü gün değil mi Harun? Yanlış anlamayın.
Evet.
Lan nasıl öldün?
Ama oğlum dur. Oha lan oha, bu ne?
Lan öldün mü?
Yok ölmedim. Bir tane kaydırak gibi bir şey var. Bir uçurdu beni.
Nasıl? Bekle sen de beni bekle. Lan beni de uçurdu. Harun bekle. Bekle Harun.
Bekliyorum. Dermiş.
Bekle ya. Biraz seni de görsünler.
Ama biz seni zirvede bekliyoruz. Lan düştüm.
Hop hop tamam.
İki bir.
Harun nereye gittin? Gelsene şuraya ya. Çıkma, anlamıyor musun? Lan, lan ne oldu ne oldu?
Var ya bak tabii.
Bir şey oldu bir an. Düş <laughs> bir an bir şey oldu bana. Sen, sen de ters takla attın mı orada?
Evet. Birden bir düştüm, ödüm patladı.
İyi bari, ben de bana oldu sandım. Hop hop. Hop hop hadi hadi. Bu parkur basitmiş arkadaşlar ya. Değil mi Harun? Bu parkur çok basit. Bir de ba başka da
Bir de başında bir de başında
düştüm. Basit demiştim. Sonra düştüm. <laughs> Ama başka parkur videoları da çekebiliriz. Yani zor bir parkur. Bu parkur çok basit. Şu an şeye bakın. Aa doğruymuş, merdiven gidiyor. Dediğim burada oldu. Lan gidiyor, lan gidiyor. Harun bekle. Ben ben merdivene bakıyordum şey. Düş şey oluyor mu olmuyor mu diye. Bekle beni. Hı, baktık.
arkadaşlar parkuru kimse oynuyor diye yorumlara yazın.
Ne? Ben bile duymadım doğru.
Diyorum ki Parkuru kim daha iyi oynuyor yorumlara yazıyor.
Kim daha iyi oynuyorsa yorumlara mı yazın diyorsun?
Evet.
Ben normalde iyi oynuyorum da şu an şey yapıyorum. Ay, göstererek ilerliyorum yani. Az önce mesela merdivende iki saat durdum, baktım. Şey oluyor mu, yok oluyor mu, olmuyor mu diye gösteriyorum hepsini. Göstere göstere ilerliyorum. Yani yavaş gidiyorum bilerek. Lan eğlendiriyoruz onları. Arkadaşlar shorts videoları çok izleniyor da normal videolar izlenmiyor. Destek alalım. Değil mi? Harun duyuyor musun? Harun sesin gelmiyor, belli olmuyor.
Destek.
Arkadaşlar Roblox videoların devamını istiyoruz. Çekeceğiz zaten.
Evet arkadaşlar.
Yani normal arkadaşlar destek verirseniz tabii niye çekmeyelim? Norm- normal videolar hiç izlenmiyor baktığımıza göre değil mi Harun?
Yani.
Geçen baktık normal videolar ne kadar izlenmiş Shorts'lar. Shorts'ta bir video bin dokuz yüz izlenmiş. Yani burada e, en fazla izlenen videomuz seksen mi ne? Mesela geçen attığımız video üç izlenmiş. Nasıl? on beş var falan. Ha, bu eğlenmeli mi? Ben arkadaşlar ben yavaş yavaş ilerleyeceğim size göstere göstere. Sizce hangisi? Ben pembe diyorum. Doğru. Bu. Yanlış. Gayret. Buydu. Buydu. Lan dur, yanlışlıkla maviye gitti. Lan ya çok karışıyorlar. Buydu. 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 Aynen. Hangisi bu? Ya yeter ya. Bu. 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 Doğru, tam bitirdim. Neredesin? Ben kırk birdeyim. Harun. Şu an kırk birdeyim.
Efendim.
Sen kaçtasın parkur?
Ben değil.
Aa, ben kırk iki oldum. Göstere göstere ilerliyoruz. Düştüm. Şöyle. Şöyle hop. Şurayı da tamam. Hop şurayı da çıkalım. Şöyle de. Şöyle de. kırk dörde geçeceğim şimdi ben.
Tamam, ben kırk dördüm artık. Ben, hangisi doğru? Harun bu renklerden hangisi doğru? Yeşil mi? Kırmızı mı? Hadi. Yes, kırmızıymış. Neredesin? Şu an seni göremiyorum. Kaçıncıdasın? Harun. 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 Duymuyor arkadaşlar galiba.
Hayır, sesi, sesimi kapatmıştım.
Lan duymuyor musun?
Hayır, yanlışlıkla sesimi kapatmıştım.
Ya sesini kapatmış. Ha. Kaçta park, kaçıncı parkurdasın? Seni göremiyorum.
Ee, kırk sekiz.
Ben de kırk beşteyim şu an. Hop, tamam kırk altıyım. ellide bitiyor galiba, yoksa devam edecek mi? Devam eder inşallah. Çünkü video şu an on dakika olmuş. İyi de kırk yedideyim ben de şu an ama. Devam ediyor mu bakacağız. kırk sekizdeyim. Bitirdin mi? Ha?
Bitirdim.
Devam ediyor mu etmiyor mu?
Yok, etmiyor.
Ve ben de bitir bitirdim arkadaşlar. Bitti sonunda, yes. ellide elli. Neredesin Harun? Burada. Şu sarılı Harun zaten. Burada da şeyler var. Sizce hangisi daha iyi? Sarılı mı? Kırmızılı mı? Bu mu? Bir saniye. Hı, hadi hadi. Bu mu? Yoksa bu mu? Benim tercihim normal arkadaşlar. Normal en iyisidir. Ama sonra şu kırmızıyı çok beğendim ben. Şu sarılı da güzelmiş. Şunu da kapatalım videoyu. Arkadaşlar buraya geldik, ne yazıyor? Her seferinde Lucy Block'tan yeni ekipman. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone ol olmayı unutmayalım. Ne demek istiyorsun Harun? Harun.
Arkadaşlar e, aynı şeyi diyorum. E, like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. E, yorum yorumlara da kimin daha iyi oynadığını yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben normalde gösteri gösteri ilerliyorum. Hızlı hızlı yapmıyorum direkt. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ve Roblox'tan devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Bay bay.